Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok uzun süredir çekmek istediğim ama çekemediğim bir video var. Anladınız siz arkadaşlar. Şu an Cuphead oynuyoruz. Yeni aldığım bir oyundur kendisi. Ee, arkadaşlar çok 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 uzun zamandır video gelmiyor. Arkadaşlar bu aralar çünkü çok canlı ders oldu, çok ödev geldi falan filan. Bunlarla hiç uğraşamam yani. Yani uğraştım yani bayağı. Ee, o yüzden bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Çok özür dilerim o için. Neyse oyunumuza başlayalım bakalım. Arkadaşlar yazıları hemen gireceğim. Oyalanmak istemiyorum çünkü. Evet. Girelim. Eğil. Eğilme buraları zaten ben önceden yapmıştım. Arkadaşımla oynamıştım bir kez. Çok çizgi filmimsi bu oyun zaten anlaşıldı siz eminim. <laughs> Ama da ben bunu çok rahat yaptım. Neyse ne. Evet. Birinci bölümümüzden başlayalım. Ee, belki bu belki birinci bölümümüzde e, iki, iki tane bölüm geçebiliriz. Belli olmaz tabi. Hmm. Evet bu arkadaşlar bu bize üç altın veriyor. Buradan da e, şeyimizi alalım hemen. Birinci bölümümüzü hemen hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Chaser'ı zaten takip eden bir atış olduğu için önceden oynadım size dediğimiz gibi nereden biliyorsun diye falan sormayın. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu arada ben ilk oynadığımda biliyor musunuz bayağı bir sevinmiştim böyle. Arkadaşlar siz de PlayStation üzerinden oynayabilirsiniz ya da bilgisayar. Ama sizin PlayStation'ınız varsa PlayStation oyununuzu tercih ederim. Çünkü play, e, bilgisayardan yani çok daha zor oluyor. O yüzden ben PlayStation zaten ben de hiç yani klavyeye hiç alışık da değilim.
O yüzden neden bilgisayardan oynamıyorsun da video çekmiyorsun diye söyleyen söylüyorsunuz şu an sanırım. Evet. Neyse. Uf. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Ee, şey e, Cuphead hakkında bil, e, bildiğiniz gizemler varsa yoruma yazın. Beklerim. Ay yine. Ha. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen bağırmaya başladım. Evet bakalım ne kadar sürede bitirmişiz. Bir, bir buçuk dakika. Ağırlık. İyidir birader. Yani iyidir yani. Arkadaşlar bakıyorum da e, üç dakikada bu seviyeyi bitirmişiz. O yüzden e, bir bölüm, e, e, bir videoda bir bölüm yapmamaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten üç dakika falan sürdü. Yani. Gel bakalım birader. Babala. Geldi bizim Gobi. <laughs> Ay. Ay. Adam ol. Hemen iki canımı da götürdü. Ha. Ay. Ay. Burada çok dikkat ede- edelim. Ay. Burası en sinir olduğum yer arkadaşlar. Burada çok ölmüştüm. Hadi ölmem inşallah. Ölmem. Aa, çok yakındı. Hadi. Ay evet öldü. Biraderler.
Arkadaşlar bu arada bildiğim bir, bir iki tane gizli e, boss var. Ama başka hiç bilmiyorum. O, o yüzden yorumlara yazarsınız arkadaşlar. E, şimdi bu bölümde ölebileceğim bir seviye. O yüzden A beş altınım var. E, belki bu bölümde azıcık speedrun olabiliriz arkadaşlar. Çünkü biraz hızlı başladım sanırım. Yo, gayet normal başladım aslında. Heart alabilirim ama almayacağım. Ee, bu benim favorim, o yüzden alacağım. Ee, böyle geri falan gidiyor yani. Mesela ileri attığınızda geri gidiyor, geri attığınızda ileri gidiyor. Nasıl bir şeyse bildiğim bumerang gibi bir şey düşünün arkadaşlar. Botanik panik. Gel bakalım bana panik. Biliyorum hiçbir şeye benzemedim. <laughs> Paniklendim. <laughs> Bu sefer Easter egg yapmaya çalışacağım. Hadi. Hadi. Bas. Hadi geç. Ay. Ah. Hayır. Abi. Abi arkadaşlar havuç sever misiniz? <laughs> Arkadaşlar gerçekten havuç sever misiniz? Yorumlara yazın lütfen. Ay! Ay! Ay oğlum. Ay, ay, he, eşek. Lan öl. Ay. Lütfen öl. Lütfen. O kadar soğanla oturukla uğraştım. Öler misin beyefendi? Üç, üç gözüm var. Ah! Altını almadım. Bu benim suçum yani. Nerede benim Roadbound? Okuyamadım lan. Arkadaşlar bunu Easter egg olarak bitirmeyeceğim. Normal olarak bitireceğim bu sefer.
Eğer arkadaşlar bu easter egg'i bilmiyorsanız yorum, e, geri alabilirsiniz videoyu. Ama birader. Bu da öldü. Kolaydı bayağı. Oha. Geri geldi. Tabii şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Sen de bir ölsen. Sen de bir ölsen. Ay. Öldürür müsün artık? Bakıyorum da on dakika, son dokuz dakikamız kalmış. O yüzden e, bu bölümü yapmaya çalışacağım bu bölümde. Çok saçma bir şey. <laughs> Ben ne dedim lan az önce? Ha! Bir canım var. Öl! Ha şöyle. Dinle beni dinle. <laughs> Öldüm. Arkadaşlar ee, bu arada daha fazla Cuphead serisi istiyorsunuz, aşağı aşağıdaki yorumlara yazınız, ona göre çünkü video çekeceğim. Arkadaşlar bu e, şu anlık e, siz, size bir soru soracağım arkadaşlar. Şimdi ileriki videolarda e, gerçi, her, gerçi artık her gün video atmaya çalışacağım ya da her, her haftada iki günde bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden Brawl Stars mı istiyorsunuz, Cuphead mi? Yoksa yok. Cuphead mi Brawl Stars mı arkadaşlar? Size soruyorum bak bunu. Ona göre çünkü e, yorumlara yazın, ona göre çekeceğim çünkü. Neyse. Biz şuradaki müzeyi yapalım. Zaten peyleme yeteneğim var benim. Bu arada arkadaşlar gerçekten Cuphead'i bir iki hafta oldu alalı. Oynamayı da iyi öğrendim.
Şov yapıyorsun. <laughs> Feli, ben onu nasıl faillendim orada? Hakikaten. Artık hızlar geliyor. Bunlar bayağı tetikte. Hadi artık bir bitsen. Ah! Uy, yakındı bayağı. Tiplere bak tiplere. Bunlar çekimde izlemişsiniz. <laughs> Anladık be. Süperimizi. Arkadaşlar beş dakikaya sonra video bitiyor. Hadi şu Floral Fury'yi de bir deneyelim. Arkadaşlar bu arada son beş dakikada çok büyük bağır bağırmalar olabilir, size söyleyeyim. Bak bak bak. Eşek. <laughs> Ay. Aa. Bak bak bak. Spa. <laughs> Ya abi şu. Aa! Ah! Eh? Evet delirme. Ah! Ah! Oy! Oğlum korkutmaya başlıyorsun sen beni ama. Daha he?
Arkadaşlar, burada video bitecek. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.